Selamun aleyküm güzel dostlarım. Hayırlı cumalar, cumamız mübarek olsun inşallah. Bu mübarek cumanın rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Bugün 2021'in son cuması. İnşallah 2022 sizlere hayırlı, uğurlu, bereketiyle olsun inşallah güzel dostlarım benim, sizlerin niyetiyle şifalanmanız için. 2022'ye girerken bütün kurşun döküyorum. Bütünün en yüksek hayrına olsun. Şifa niyetine üzerimizdeki bütün olumsuzlukların, nazar, büyü, sihir, hastalarımıza tez vakitte elemi, kederi olan Yüce Rabbim bu mübarek cuma gününün yüzü suyu hürmetine şifalanmamızı kabul eylesin inşallah diyorum. Amin. Sizler de her ne sıkıntınız, her ne derdiniz, her ne üzerinizdeki bütün olumsuzluklar için inşallah şifa aldım, kabul eyledim deyin güzel dostlarım. Kurşun videosunu dinlerken kendiniz için iyi niyetler, güzel dilekler dileyin. Şifa ayetleri okuyarak inşallah Yüce Rabbim tez vakitte şifalanmayı kabul eylesin. Hayırlı seneler. İnşallah 2022 uğruyla, bereketiyle, güzel evlerinize huzur, çoluğunuzla, çocuğunuzla. Güzel dostlarım, hayırlı uğurlu, sağlıklı senemiz olsun inşallah. Güzel niyetler, yürekten, içten tutulan dilekleriniz kabul olsun. Her şey o güzel yüreğinizde olsun. Benim Allah'ıma güzel inşallah diyorum. Güzel dostlarım, benim Allah'ıma emanet olun. O esnada sizler de niyetinizi tutun, dileklerinizi dileyin, şifa ayetleri okuyarak inşallah. Dediğim gibi şifa videoyu izlerken şifa niyetine deyin, içinizden elemlerinizin, kederlerinizin gitmesi için tütsünüzü yakın. Ben okudum, niyet ettim sizlerin her birinizin adına ayrı ayrı niyet ederek inşallah Allah kabul etsin diyorum. Yüce Rabbim tez vakitte şifalanmayı nasip eylesin. Hayrıyla uğurluyla gelsin inşallah bu 2002 senesi.
Ya Allah, Bismillah diyerek kurşunuma niyetleniyorum. Sizlerin her birinizin ayrı ayrı adına niyet ederek niyet aldım şifa için ama. Şifalanmanız için dediğim gibi sizlerin herkesin sıkıntısı, derdi, elemi, kederi ayrı ayrı. Yani kimin ne sıkıntısı varsa ona göre kendine niyet etsin, güzel bir abdestini alsın, niyet etsin, şifa niyetine desin. Yani inşallah siz tabii ki bunları biliyorsunuzdur. Söylememe fazla gerek yok. İnşallah dediğim gibi Yüce Rabbim kabul eylesin. Ya Allah, Bismillah, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Kanalımda beni izleyen, abone olan, beğenen bütün güzel dostlarıma şifa niyetine kurşun döküyorum. Kabul eyle ya Rabbim inşallah. Bugün de ne güzel cuma gününe denk geldi. Bu mübarek cumanın yüzü suyu hürmetine Yüce Rabbim kabul eylesin diyorum. Ya Allah, Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurşunum da eridi. İnşallah sizler de o esnada niyetlerinizi, dileklerinizi o güzel içten, yürekten, yüreklerinize göre kabul etsin Yüce Rabbim inşallah dediğim gibi şifalanmayı. Ya Allah, Bismillah, benim elim değil ya Rabbim. Hazreti Fatma anamızın eli. Benim nefesim değil, Hazreti Fatma anamızın nefesi. Kabul eyle ya Rabbim, kabul buyur Rabbim. Amin, amin, amin inşallah. Şifanı olur her birimize ayrı ayrı. Şifa niyetine inşallah Allah'ım kabul eylesin diyorum bu mübarek günün yüzü suyu hürmetine. Buralarda ıslandı. Kurşun dökerken biraz kilitlendim. Çok olumsuzluklar, çok sıkıntılar olduğu ortada. Gerçekten bu kadar sıkıntı, bu kadar elem, keder. Ne kadar kitlenmişsiniz ki sanki ok gibi vücutunuza işlemiş ki bu bütün olumsuzluklardan kitlenmiş kalmışsınız.
Yani gerçekten şöyle bir odaklandığımda gördüklerimi dile getirsem dersiniz ki biz kendimize dost muyuz, düşman mıyız dersiniz. O kadar eziyetler, o kadar çileler, o kadar olumsuzluklar, o kadar yürekler sıkışmış, daralmış ki sanki yüreğiniz patlamış. Güzel, yani gerçekten kimin niyetleri ise şöyle odaklandığımda bütün olumsuzluklar bu tarafa, bütün olumluluklar da burada. Kurşunun dibindekileri görüyor musunuz? Sanki bunlar hep üzerinizdeki nazarlar, kötü enerjiler. Yıldızlarınız o kadar düşük, o kadar etkiliyor ki sizi. Gerçekten onca senenin üzerinizdeki olumsuzluklar sizi kimi hasta etmiş, kimi yataktasınız, kimi döşektesiniz, kiminizin eli bağlı, kiminizin kolu bağlı. Sıkışıp kalmışsınız, sanki kilitlenmişsiniz. Gerçekten şöyle odaklandığımda o kadar olumsuzluklar, o kadar da yani sıkışmalarınız var ki sanki vücudunuzda iğneler batıyor. Yatağa girdiğiniz zaman sanki gece rüyalarınızda korkular, gördüğünüz rüyaları hatırlayamıyorsunuz. Ne bileyim o kadar bu kadar sıkıntılara gerçekten iyi dayanıyorsunuz. Ya insan biraz kendini okumaz mı? Bir şifa ayetleri okumaz mı? Bu kadar olumsuzluklara nasıl dayanıyorsunuz ben anlayamıyorum. Biraz da dediğim gibi bunları gördükçe de üzülüyorum. Ondan bu şekilde konuşuyorum. Yani bu kadar dediğim gibi söylenecek o kadar çok şeyler var ki kitlenip kalmışsınız. Sanki bir yere sıkışmış kalmışsınız. İş müracaatları olmuş, yarım kalınmış. Bir evliliğe yöneliyorsunuz, yine yarım kalıyorsunuz. Yani olumlu olarak giden şeyleriniz bile bir anda olumsuzlaşıyor. Sanki canınız öyle bir karanlık yerdesiniz ki darlanıyorsunuz. Yüreğiniz o kadar top top olmuş ki patlıyor. Yani patlamak üzere sanki şey gibi. Bunlar ne? Hep ok gibi yapılan büyüler kitlemiş. Nazarlar, gözler kitlemiş. Sanki diyorum ya hep hastayım, hep hastayım. Doktora gidiyorsun, hep hastayım. Doktora gidiyorsun, bir şeyin çıkmıyor. Nasıl?
Bu şekilde sen hasta olmayacaksın da ben mi olacağım yani? Gerçekten çok üzülüyorum. İnşallah dediğim gibi Yüce Rabbim tez vakitte şifalanmayı nasip eylesin. Bu 2021'in bütün olumsuzlukları, bütün kötü enerjileri üzerinizden Yüce Rabbim tez vakitte feraha ulaştırsın. Yani diyelim ki 100 kişiden 5 kişi. 5 kişiden sanki diyorum ya o kadar. Yani misal olarak söylüyorum. Bu kitlenmeler. Acaba bu kimin niyeti? Bu kadar hasta, kitlenmiş, evinde huzuru yok. Yuvasında huzuru yok. Birlikte olduğu insanla huzuru yok. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani gene bir kimin niyeti ise bir hayırlı bir iş için ailende olsun, çevrende herkesle mutlu. Çünkü burada bir damat adayı. Elinde bir çiçek, çikolatasıyla, yani şu birkaç gün içerisinde bir kapınız çalınabilir. Bugünlerde mutluluğunuz yakın olduğu zamanda yakın çevrenizde bazı kişilere karşı dikkatli olun. Bu mutluluğunuz göze batacak ama. Bir damat adayı dediğim gibi burada görünüyor. Elinde bir çiçeğiyle, çikolatasıyla haneye doğru yakın zaman içerisinde geliyor. Ama dediğim gibi biraz da çevrenize dikkat edin. Çünkü bu dikkat etmenizin sebebi ise kıskananlar var. Ve sevdiğin insanın da, yani bu damat adayı kimse sevdiğiniz insanın da onda gözü olanlar var. Bu kişinin amacına ulaşmasa bile mutluluğunuzu kıskanıyor, yara alabilirsiniz. Bazı şeylere de sebep olabilir. Bu kişi de aslında bu haset, fesat olan kişi de kibirli, sana da oldukça çok yakın bu kişi. Yıldızınız geçici olarak karanlık görünüyor. Geçici olarak çok karanlık. Bu taraf sıkıntılı, bu taraf yürek darlanmış, bu tarafta yıldız olarak enerjiler düşük olarak yansıyor. Yıldızınız geçici olarak karanlık görünüyor. Başarılı bir dönemden başarısız bir döneme geçebilirsiniz. Fakat üzülmeyin. Geçici bir durum, bunu bir sınav gibi düşünün. Yani bunları ben yaşayacaktım, yaşamışsın ama bir sınav gibi düşünün. Sabırlı, hırslı Biraz da azimli olun. Ama biraz da merhametliliğinizden, yufka yüreğinizden bu sıralar bir şeyler yaşayabilirsiniz. Başınıza biraz bir şeyler gelebilir. Biraz sorunlar olabilir. Bu merhametliliğinizden veya da yufka yüreğinizden. Yükselen burcunuzun etkisi üzerinizde geçecek. Yani bu biraz da yükselen yıldızınızla, burcunuzla ilgili bir inişler, bir çıkışlar yaşıyorsunuz. Kendi burcunuz olumlu yönlerini alıp fakat farklı yerlerde olacaksınız. Kendi burcunuza, kendi özünüze. Beklediğiniz ve çok istediğiniz bir şeyler olacak. Fakat bunun zamanı var. Ayrıca üzerinde aldığın ağırlıklardan bu haldesin. Gözler o kadar da gerçekten yıldızınız çok düşük ki bunları yaşıyorsunuz. Olumsuzlukları yaşıyorsunuz. O merhametlilikten kaybediyorsunuz. Yufka yürekli olduğunuzdan ama yeri geldi mi de tıkanıyorsunuz. Tabii zaman zaman bir güzel haberler de alıyorsunuz ama göze çabuk geliyorsunuz. Bazı bir şeylerin de sistem dışı kalıyor, engelleniyor. Hep sanki etkiliyor, kapatıyor önünü. Biraz maddiyatla ilgili kimin ise huzurlu görünüyor ama gerçekten çok, ben şifa için bir öylesine niyetlenmiştim ama bunları görünce bu olumsuzlukları kitlenip kalışlarınıza dayanamadım. Şöyle dedim, bir göz atayım ama ben de kitlendim. Ama damat adayı var. Bugün yarın kapınızı çalabilir dediğim gibi ama göz var. Dikkat edin kimin niyeti ise çünkü mutluluğunuzda gözü olan biri. Buna da çok dikkat edin yakın çevrende. Çok içten samimi bildiğin, dost bildiğin insan. Bazı dediğim gibi kimin gerçekten şuraya bir odaklandığımda o kadar sanki yılan hanenin içerisine girmiş, seni kıskaca almış. Ama kafasını da çıkartmış, koskocaman bir yılan ama. Bu haneye zarar veriyor. Ama eli ayağı da durmuyor. Yani yapacağını da yapıyor. Yani bilmiyorum ama inşallah dediğim gibi şifalanırsınız. Yüce Rabbim şifayı nasip eder tez vakitte. Şansınız bol, yıldızınız yüksek olsun. Şans fırsatlar sizinle olsun. Güzel dostlarım, sizi seviyorum. Hayırlı seneler. İnşallah mutlu, huzurlu bir yılınız olur diyorum.
Allah'ın selamı, rahmeti her birinizin bereketi üzerinize olsun. Bu mübarek günün yüzü hürmetine tez vakitte kabul eylesin Yüce Rabbim diyorum. Amin, amin, amin. Gerçekten çok sıkı beni de kitledi bu kurşun olayı. Tabii okumalar yaptığınca bu şekilde olaylar çıkıyor ortaya ama çok üzüldüm. Aşırı kitlenmiş bir vaziyette. Her neyse yine dediğim gibi sizleri seviyorum. Sizler benim ailemsiniz. Sizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun, o güzel yüreğinizce olsun inşallah.